Herkese merhabalar, ben Venüs. Umarım çok iyisindir. Umarım tatlı süreçlerden geçiyorsundur. Bugün bir açılım yapmak istedim ama burada astrolojiyi kullanarak bir açılım yapacağız. Güncel enerjiler, sizin enerjiniz, karşı tarafın enerjisi ne durumda? Burada haritayı okuyarak, soru astrolojisini kullanarak açılım yapacağız arkadaşlar. Soru astrolojisine göre şu an güncel durumda nasılsınız? Karşı tarafla e, astrolojik etkilerde hani e, kim ne hissediyor veyahut da ne gibi güncel durumlar var? Bunlara bakacağız arkadaşlar. E, şimdi özellikle burada soru astrolojisinde şu önemli. Tabii ki kolektif enerji olduğu için hepsine birebir uyumlanmayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi kişisel doğum haritanız bu noktada çok önemli. Kişisel doğum haritanız eğer e, şu an güncel etkileri e, şey yapıyorsa, eğer destekliyorsa burada sıkıntı yok. Ama eğer kişisel doğum haritanızda herhangi bir e, ters etki varsa, mesela şu anda yirmi beş Mart'ta bir ay tutulması gerçekleşecek. E, belki de bu videoyu izlediğinizde gerçekleşmiş dahi olabilir. Burada oradan ters bir etki almanız dahilinde sizin kişisel haritanız, yani natal haritanız baz alınır. Her zaman önemli olan sizin kendi kişisel natal doğum haritanızdır. Bunun üstüne zaten herhangi bir şekilde etkileşim olamaz. Ama bu kolektif açılım tarot açılımı gibi düşünebilirsiniz. Anın enerjisinden duymanız gereken şeyleri duyacaksınız. İlişkinizle ilgili, güncel durumlarla ilgili süreçleri buradan okuyabileceğim size. Ee, şimdi özellikle bir önceki videoda destek vermişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize destekleriniz için. Ee, bu videoyu da lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda sabitlediğim yorumlara bırakıyorum. Instagram adresimden linki tıklayarak e, beni takip etmeyi unutma. Aynı şekilde doğum haritası danışmanlığı, e, ilişki haritası danışmanlığı, partnerinle uyumlu musun, ne gibi süreçler yaşayacaksınız, ne gibi e, hani ilişkide güncel durumlarınız olacak, bunlara baktırmak istiyorsan yine e, ilişki analizi danışmanlığı alabilirsin ve tarot danışmanlığı da veriyorum. Tarot danışmanlığında da bilinçaltı okuması, partnerin güncel enerjisi, ikinizle ilgili süreçleri tarottan okuyabiliriz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi videoya geçmeden önce lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi baktığımda anın haritasında, bu arada arkadaşlar kişisel danışmanlık olarak bunu da alabilirsiniz. Soru astrolojisi şu şekilde oluyor. Siz bana geliyorsunuz, geldiğiniz anda bir soru soruyorsunuz ve o soruyu sorduğunuz andaki gökyüzü hareketlerini ve gezegen oluşumlarını inceleyerek sorunun cevabını yine harita üzerinden size okuyabiliyorum. Tek soru astrolojisi deniyor buna, duymuşsunuzdur belki. Horary'de, e, horary astroloji olarak da geçiyor kayıtlarda. Yine aynı şekilde bundan da yararlanabilirsiniz. Bunlardan faydalanmak için yorumlarda sabitlediğim Instagram adresime gelmeyi unutma. Şimdi buraya bakıyoruz. Öncelikle soruyu soran kişi sizsiniz. Ee, soru da şu. E, güncel enerjide aklınızdaki kişi neler yapıyor? Aranızdaki süreç nasıl ilerler? Bunlara bakacağız. Şimdi siz yükselen Başak olarak bu soruyu sordunuz ve haritanızdan bak siz veya e, karşınızdaki kişi Başak etkisi olabilir. Kolektifte böyle bir Başak etkisi olabilir. E, ama bize yine ne gösteriyor? Burada siz soruyu sorarken demek ki kaygılı bir e, yapıya sahipsiniz veya bu durumu çok fazlasıyla kafaya takmış olabilirsiniz.
E, şimdi yöneticiniz Merkür olduğu için Merkür'e bakıyorum. Merkür Koç'ta e, ve e, Şiron'la kavuşuma doğru gidiyor. Demek ki burada sizin iletişimde böyle bir aceleci, sabırsız bir tavrınız olabilir. Belki karşı tarafla aceleci bir şekilde, sabırsız bir şekilde iletişime geçmek istiyor olabilirsiniz ve kar- karşı tarafın ikinci evine e, düşürmüşsünüz Merkür'ü. Yani e, aklınızdaki kişiyle belki yakın mesafede bulunuyor olabilirsiniz veya e, bu olayı sorduğunuzda on dört derece Başak olduğu için belki de yakın mesafedeyken uzağa gitmiş olabilir veya yakın süre, yani bu süreçte aranızdaki mesela bu bir ay içerisinde veya geçtiğimiz iki ay içerisinde bir görüşme gerçekleşmiş olabilir olarak görünüyor. Şimdi burada baktığımda sizin yöneticiniz Merkür, karşı tarafa baktığımda karşı taraf yedinci ev balık kesiyor ve yöneticisi Jüpiter Boğa'da ve Uranüs'e kavuşum halinde dokuzda. Karşı tarafın üçüncü evine düşüyor. Karşı taraf burada, ben size okuyayım gündemini. Fazlasıyla sosyal çevre, üçüncü ev yakın arkadaşlar, kuzenler, kardeşler gündemi olabilir arkadaşlar. Bol bol seyahat ediyor olabilir, yakın çevreler seyahat ediyor olabilir. sekizinci evinde, şey ikinci evinde karşı tarafın Merkür ve Şiron olduğu için onun da şu anda belki bir takım maddi ödemeleri veyahut da maddi olarak iyileştirme çözümleri buluyor olabilir. Çünkü baktığımda yine Kuzey Ay düğümü Şiron da kavuşuma gidiyor ve Merkür'e kavuşma halinde çözüm üretme, maddi konularla ilgili çözüm üretme veya maddi olarak kendini iyileştirme sürecine, hani bayağı ama gündemi ben şey olduğunu düşünüyorum açıkçası. Maddi olarak gündemde çok fazlasıyla olduğunu görüyorum. Şimdi baktığımda yine ben yedinci ev balık olduğu için burada karşı tarafın aslında böyle biraz daha kendinin zihninin bulanık olduğunu düşünüyorum. Çünkü yönetici de aslında hem Jüpiter'e bakıyorum balıkta hem de Neptün'e bakıyorum. Baktığımda tabii esas olarak Jüpiter'e alırız arkadaşlar. Neptün yine jenerasyon gezegen olduğu için jenerasyon gezegeni de alabilirsiniz. Kolektif gezegen daha doğrusu. Burada baktığımda Neptün de tabii ki e, karşı tarafın zihninin bulanık olduğunu ve Neptün e, bakın Koç e, burada Güneş Neptün'den ayrıldı. Zihninin yavaş yavaş berraklaşacağı bir sürece geçecek olabilir ve e, ilerleyen süreçte özellikle önümüzdeki aylarda belki şu anda çözüm bulmaya çalıştığı maddi konularla ilgili bir takım çözümlere gidecek olabilir. Tabii bu Güneş'in ilerletilmesine bağlı arkadaşlar. Yani Güneş burada e, karşı tarafın maddi konulara geçmesi, Güneşin biraz daha ilerlemesi gerekiyor. Burada ilerleyeceği süreçte Nisan ortalarına doğru, yani bu önümüzdeki bir buçuk aylık süreçte maddi olarak bayağı gündeme yoğun olacak diyebilirim. Aynı zamanda baktığımda e, karşı tarafın mesela kendi kişisel bakımına e, özen gösterdiği, kendisi için bir şeyler yaptığı bir dönem de olabilir. Çünkü e, direkt Venüs'ün etkisi altında kendini böyle daha çok sevmeye başlamış olabilir. Kendi için bir şeyler yapmış olabilir. Dediğim gibi kişisel olarak e, kendisi etki altında şu anda buradan. Ama baktığımda aslında karşı tarafın on ikinci evinde de bir Satürn ve Mars görüyorum ve Mars yirmi dokuz derecede. Burada bilinç ve zihinsel olarak, bilinçaltı olarak çok stresli bir dönemde olduğunu söyleyebiliriz. Ve bir takım şu da var, bunu da söyleyeceğim. Bakın kolektif yorum kesinlikle bireysel değil. E, uyanları alıp kabul edebilirsin.
Ama karşı tarafın şu da var. Zihinsel olarak takıntıları var kesinlikle. Ama şu da var arkadaşlar. Hani sizin e, hani bir e, stalk enerjisi de olabilir. Çünkü baktığımda sizin de on ikinci evinize bir ay düşüyor ve ay sizin e, yardımcı gezegeniniz burada. Yani yardımcı göstergeniz ve ay on ikinci evinize düşüyor. Burada demek ki siz de bir takım karşı tarafın hayatıyla ilgili takıntı oluşturduğunuz bir takım durumlar olabilir veya karşı tarafa duygularınız böyle artmaya başladı, pik yaptı ve siz bunu bastırıyor olabilirsiniz. Duygularınızı zaten genel olarak şu anki süreçte etrafa karşı bastırdığınız, söylemediğinizi düşünüyorum açıkçası. Şimdi devam ettiğimizde karşı tarafın, evet ne dedik? Çok fazla on ikinci ev yoğunluğu var. Burada stresli durumlar, zihinsel olarak takıntı ettiği durumlar var ve şu anda bence öfkeli bir yapıda arkadaşlar. Öfke ve inat enerjisi çok fazla olduğunu düşünüyorum. Zihinsel olarak çok karmaşık bir halde ve Satürn de orada olduğu için bir takım kendini kısıtladı, kısıtlayıcı bir enerjide. Yani çok fazla özgür bir enerjide değil, zihinsel olarak yapmak istedikleri var ama tam yapamıyor, harekete geçiremiyor. Satürn'ün burada ilerlemesi gerekiyor. Kendisi e, belki de zihinsel olarak oluşturduğu veya da kısıtlılık enerjisinden kurtar, kurtulabilmesi için, ama bunda biraz zamanı var. Yani bu insan arkadaşlar ta ki düzeldi, düzelecek, işte zihinsel olarak kısıtlama enerjisinden kullan, e, kalkacak. Hani bu böyle birazcık Satürn'ün yavaş ilerlemesinden dolayı hani birkaç ayı bulabilir. Hemen olmayabilir. Onu da söyleyeyim. Ve bir takım Mars da yine on ikinci eve düştüğü için karşı tarafın bir takım gizli ilişkiler yaşaması muhtemel. Yani sizin şu an bilmediğiniz bir takım arka planda yaşadığı bir cinsel ilişki veya işte gizli ilişki yaşaması muhtemel arkadaşlar. Ama yine Mars burç, burç değiştirecek. Burada Mars'ın burç değiştirmesi, balık burcuna geçmesi ilerleyen günlerde yine karşı tarafta zihinsel olarak bir takım hayaller, hayal kurmaya çok fazla başlayabilir. İşte planlar, hedefler olabilir ve biraz da bağımlılık enerjisine düşebilir. Yani bu bağımlılık işte alkol, sigara, uyuşturucu veyahut da herhangi bir cinsel bağımlılık da olabilir. Burada e, bir şekilde bir bağımlılık enerjisine devam ediyor gibi görünüyor açıkçası. Devam edecek de bir süre hatta, onu da söyleyeyim. E, şu anda dediğim gibi e, maddi konuları çok fazla gündemde, maddi olarak iyileşmeye gidiyor, sıkıntılar var ve e, baktığımda aslında bakın zihinsel olarak zaten çok sıkıntısı var. Yani sizin bir gördüğünüz maske var, bir de onun arkası var arkadaşlar. Her şey böyle gördüğünüzden ibaret olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bir de aranızdaki açılara baktığımda açıkçası bir açılara da bakmak istiyorum burada ne süreçtesiniz. Açılara baktığımda Şimdi açılara baktığımda öncelikle sizin göstergeniz Merkür, o da Jüpiter olduğu için Merkür Jüpiter arasında bir açı var mı buna bakacağız. Bakın Merkür Jüpiter arası bir herhangi bir açı göremiyorum ben. Bir açı yok. Demek ki burada hala kişiler e, birbiriyle bir iletişim veyahut da nasıl söyleyeyim birbiriyle uygun bir e, sürece veyahut da yüz yüze gelecek bir pozisyonda değilsiniz hala. Demek ki bir etkileşim, iletişim olacaksa ne olacak? Merkür'ün Jüpiter'e doğru ilerlemesi gerekiyor. Bu da ne zamanı bulacak? Yani Merkür'ün Boğa'ya geçtiği zaman ikisi arasında bir kavuşum olabilir. Şu anda bir etkileşim değil. Ee, sadece zihin var. Sizde zihninizde bazı planlarınız var. Bu karşı tarafla ilgili olabilir. Biraz da takıntılı bir ruh halinize sahip olduğunuzu düşünüyorum güncelde. Bence çoğunuz takıntılısınız şu anda. Bak çoğunuz uyumlandı şuraya kadar bence. Aldım kabul ettim yazmayı unutma lütfen. Ee, ve videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutma. Ee, şimdi burada dediğim gibi Merkür Boğa'ya geçtiğinde belki bir takım e, etkileşim olabilir. Ne zaman Boğa'ya geçer? Ee, bunun da burada derecesini bitirmesi gerekiyor. Ee, burada buna kavuşum yapması gerekiyor ki bu da m, neredeyse bir hesaplama yapayım bir dakika arkadaşlar. Ee, yani birazcık daha var. <laughs> Birazcık daha var. Bence e, süreciniz böyle bir iki üç aya yayılacak gibi görünüyor. Hani böyle yüz yüze gelip etkileşim kurmak veyahut da herhangi bir şekilde bir etkileşim kurmak istiyorsanız iki üç aylık bir süreç içerisinde Merkür Boğa'ya geçtiğinde onun göstergesine kavuştuğunda e, bir takım etkileşimler yaşıyor olabilirsiniz. Ve bakın Merkür burada aslında uzun süre önce yedinci evde yedinci evi terk etti. Yani biz burada e, şunu da söyleyebiliriz. Bu ilişkiyi bitiren taraf siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Sizin de gündeminiz değişmiş görünüyor. Siz şu anki süreçte daha böyle atik, daha böyle hızlı e, ve e, yani hareketli bir dönemde olduğunuzu düşünüyorum. Karşı taraf öyle değil ama onu da söyleyeyim. Karşı taraf daha böyle stabil, daha böyle kararlı bir enerjide ve inat enerjisinde. Bak siz zaten soruyu soran taraf siz olduğunuz için Merküryen, yani takıntılı bir ruh halindesiniz. Bak karşı tarafın da takıntısı var açıkçası. Takıntı yok değil, var. Ama karşı taraf biraz daha böyle şey etkisinde, kendini bastırıyor etkisinde. Siz bu konumda daha e, hani bir şeyler olacaksa olsun, konuşulsun, bitsin konumundasınız bence. Ve karşı tarafın daha böyle inat bir yapısı var diyebilirim. Yine aynı şekilde Jüpiter'in etkilerine baktığımda bak burada e, dediğim gibi kişi belki zihinsel olarak da biraz kısıtlılık enerjisinden kurtulmak istiyor olabilir. Ee, ve dediğim gibi seyahatleri, işte arkadaşlarla görüşme, sosyal çevreyi kalabalıklaşma, sosyal çevresi kalabalıklaşmış olabilir. Fazlasıyla ım, seyahat planları olabilir olarak görünüyor. Ee, yine ben burada bir stalk enerjisi olduğunu da düşünüyorum. Çünkü iki tarafın da on ikinci evinde çok fazla gösterge var. Yani birbirinizi stalklama enerjiniz var bence. İki taraf da birbirini stalkluyor olabilir. Ee, siz böyle biraz daha aslında e, duygusal hissetmeye. Çünkü üç derecede Ay burcu, yani duygularınız yavaş yavaş böyle biraz daha E, ve Ay Aslan'dan çıktı. Aslında e, gurur yaptığınız ve eğer ego yaptığınız konular biraz kendini yerini takıntıya bırakmış olarak da görünüyor açıkçası. Bunu da söyleyeyim. Ee, şimdi devam ettiğimde biraz daha baktığımızda Jüpiter'in e, kare, vertex ve üçgen A S C. Evet, bak bu güzel bir şey. Şimdi soruyu soran kişi e, siz olduğunuz için ve Başak olduğu için aslında Jüpiter'in e, sizinle ortak bir noktaya, yani karşı tarafın sizinle ortak bir noktaya gelme durumu var. Bak o da bence bir uzlaşma, bir iletişim, etkileşim istiyor. Ama hani böyle sanki süreç bir şekilde kendiliğinden ilerlesin ve e, bir çaba göstermeden olacaksa olur veyahut da bir şekilde zaten biz tekrar görüşeceğiz, buluşacağız, konuşacağız kafasında olabilir ama herhangi bir çaba harcamak istemiyor olabilir arkadaşlar. Yani herhangi bir çaba harcamak istemiyor olabilir şu anda. E, açıkçası bu çabayı harcamak istemediği için de biraz zihinsel olarak çok fazla takıntı yaptığı durumlar var ve e, hani başka ilişkiler de var görünüyor. Gizli ilişkiler var burada ve ben karşı tarafın bağımlılıkları olduğunu düşünüyorum. Yani aklınızdaki kişinin bir takım bağımlılık enerjisinin fazlasıyla olduğunu, fazla olduğunu düşünüyorum. Ve bakın burada Mars burç değiştirecek ve Ay ile karşıtlık yapacak bir süre sonra. Ama e, Ay zaten yine burç değiştireceği için özellikle e, şu da olabilir. Aranızda yani e, yirmi üçü itibariyle Ay değiştiriyor ve tam karşıt açı yapacak yarın. Şöyle diyeyim, aslında şu an hala karşıt açıda da e, zihinsel olarak sanki aranızda bir telepati olabilir ve böyle hani sizin onun aklına gelmesi, onun sizin aklınıza gelmesi sizin sinirinizi bozuyor olabilir arkadaşlar. Çok da hoşlanmıyor olabilirsiniz bu telepatiden. Çünkü bir telepati var. Onu da söyleyeyim. Ama çok böyle hoşlandığınız bir telepati olduğunu düşünmüyorum açıkçası bu durumun. Yani e, karşı taraf biraz daha kendi odaklı arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Yani karşı taraf e, biraz daha böyle ben odaklı. Bu süreçte nasıl iyileşebilirim ve özellikle maddi olarak çok fazla kaygısı ve iyileştirme hani e, şey olduğunu görüyoruz. İyileştirmeye dair veyahut da işte para kazanma veyahut da e, para kazanma yolları ile ilgili bir takım e, yollara başvurmuş olabilir. E, sosyal çevrenin genişlediğini görüyoruz zaten burada. E, yine baktığımda e, aslında sizin de mesela kariyerinizle ilgili bir takım, sizin şu an güncel durumda kariyerinizle ilgili bir takım başvurular e, veya bir takım hareketleriniz söz konusu olabilir. E, yani sizin de gündeminiz yoğun ama karşı taraf çok çok daha fazla yoğun görünüyor. Odak noktası burada zaten siz tarafından değil, karşı taraftan çok fazla yoğun bir enerji var. Yani e, gündemi çok hareketli, çok yoğun olarak görünüyor. Sizin böyle gündeminiz daha böyle e, nasıl söyleyeyim?
Ha bir de şu var. Sizin kendinizi perdeleme durumunuz var. Sizin kendinizi örttüğünüzü düşünüyorum. Yani karşı taraftan mesela siz haber alabiliyorsanız veyahut da telepati yoluyla veyahut da ne bileyim hani bir şekilde stalk enerjisindeyseniz belki istediğiniz haberlere ulaşabiliyorsunuz ama sinir bozucu bir şey bunlar. Hani belki de bir story görüyorsunuz veya işte stalk enerjisinde bir şeyini görüyorsunuz. Ee, çok hoşunuza gitmeyebilir ama siz daha böyle örtülüsünüz. Yani siz karşı tarafın stalk enerjisindeyken E, karşı taraf sizi çok fazla böyle stalklayamıyor olabilir. Çünkü kendinizi gizlediğiniz bir dönemde olduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, ve burada e, nasıl söylesem, yani gündeminiz karşı tarafla tekrar bir gündeme gelir. Ben söyleyeyim çünkü Merkür burç değiştirecek. E, Jüpiter'e kavuşacak ama ta o kavuşana kadar biraz böyle süreç var. Yani iki, iki aylık, üç aylık bir süreç içerisinde. Ki Merkür zaten Boğa'ya e, Mayıs'ta geçecek. Yani Mayıs gibi arkadaşlar bir tekrar konuşalım. Bak bana yazın mutlaka. E, zaten yorumlarda Instagram adresimi sabitliyorum. Oraya gel, Venüs Danışmanlık diye geçiyor. Venüs Danışmanlık'tan beni takip edebilirsin. E, ve danışmanlık alabilirsin. Bu şekilde soru astrolojisi de alabilirsin. Güncel enerjide karşı taraf ne yapıyor? Aranızda ne gibi süreçler var? E, bunları konuşabiliriz. E, veya doğum haritası danışmanlığı, kişisel doğum haritası, kişisel ilişki haritası, işte karşı tarafla ortak haritanız. Bu ortak harita değil arkadaşlar. Ortak harita onun doğum tarihi, sizin doğum tarihinize ortak bir harita çıkarılır. Burada yaşayacağınız süreçlere, ilişkinin kaderine bakılır açıkçası. E, veya bu şekilde gökyüzü anından hani o saatte kim ne yapıyor e, veyahut da ne gibi süreçlerdesiniz bakabiliyoruz. E, dilerseniz öyle bir danışmanlık da alabilirsiniz. Dediğim gibi Mayıs ayı sizin için çok önemli arkadaşlar. Eğer iletişim, etkileşim olacaksa. Çünkü şu an zaten karşı taraf fazlasıyla kendini baskıladığı ve zihinsel olarak çok fazla çatışma yaşadığı bir dönemde. Yani depresyonda diyebilir miyiz karşı tarafa? Evet diyebiliriz. Yani depresyon enerjisinde ama böyle kendini sanki sosyal çevreye, dışarıya atarak e, açmaya çalışıyor. Tabii bu bağlamda e, hani o bağımlılık enerjisini de çalıştırıyor mu? Çalıştırıyor. Yani bağımlılık enerjisinde böyle biraz daha kendini gösterme çabasında, etraftan ilgi toplama çabasında olabilir arkadaşlar. Ve tabii ki de bize gizli ilişkilerin olması burada çok fazlasıyla e, vurgulanmış. E, bu anlamda dikkat etmenizi öneririm. Yani e, bu şekilde okuma olsun. E, umarım memnun kalmışsınızdır ve bu şekilde daha fazla video çekmemi istiyorsan lütfen yorumlara e, belirtmeni istiyorum. Sen de danışmanlık almak istiyorsan doğum haritası, tarot danışmanlığı, ilişki haritası danışmanlığı yorumlarda sabitlediğim Venüs danışmanlık linkine tıklayarak e, bana gelebilirsin. E, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma. Kolektif enerjidir. Hepsine uyumlanmayabilirsin. Bak belki de hiçbirine uyumlanmadın veya bir kelime de olsa mutlaka uyumlanmışsındır. E, hepinizi çok seviyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.